İşte bahar geldi, yan bağlar ürküşer, ne güzel.
Merhaba. Story önerisiyle geldim. Hemen şurada. InShot uygulamasından giriyoruz, fotoğraf seçiyoruz, kesmek komutunu uygulayıp sonra kaydediyoruz. İşlem tamam. Şimdi buradaki e, gördüğünüz üzere beğenmediğimiz objeleri silgiyle ya da fırçayla açıp ya da kapatıp o şekilde kesiyoruz. Kestiğimizde P N G olarak birçok e, gördüğünüz üzere hepsini kaydediyorum. Kaydediyorum, kaydediyorum. WhatsApp'ıma, ondan sonra Instagram'ımda, hikayelerimde kullanırken size de şimdi gösteriyorum. Hikayelerimi eklerken böyle P N G şeklinde oluyor. Ve istediğim kıyafeti hani aldığımda Trendyol'dan alıyorum ya da farklı bir e, yerden alırken size paylaşımlarda bu şekilde sayfa düzenine göre eğlenceli şekilde kullanıyoruz. Yorumlarda bekliyorum. Hadi herkes denesin.